Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar e, otuz üç milyar kastım arkadaşlar ve e, pet açacağız. Bu arada arkadaşlar gizli bir güncelleme geldi, gizli yer geldi. E, yapamayanlar için hemen göstereceğim. Kolay bir yöntemle hemen yapabiliyorsunuz. Hemen girebiliyorsunuz. İlk başta geliyorsunuz arkadaşlar. Geldikten sonra şuradaki gördüğünüz gibi bak burada, buradaki değil, buradaki kırmızı evin yanındaki buraya gelip buraya çete, buraya geldiniz ya, kapının oradasınız. Buraya knoç knoç yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra bizi bir yere ışınlıyor. Evet. Ve ışınladı arkadaşlar. Şipşiyah bir yer. Ve buradan peti açıyorsunuz. En düşük peti arkadaşlar sekiz milyonluk pocket. En en iyisini bilmiyorum ama en iyisinden bir, yani şu ejderha olan e, ejderha olan tam e, on milyonluk pet. Ama ben bunu açmayacağım arkadaşlar. Çünkü on bir milyona en kötüsü de gelebilir sekiz milyon. Ama ben orada üç milyarı açıp orada üç milyarı açıp üstüne tam en düşüğü on milyar veriyor zaten galiba. Öyle değil mi lan, yanlış hatırlamıyorum değil mi? Arkadaşlar bu arada böyle bu kadar petler var. Bunlar bu arada şöyle bir şey de var. Oyuna ilk başlayanlar çok şanslı. Yani o knok knok'u yazdığında hemen sekiz milyonluk pet veriyor zaten sana bedavadan. Yani biz ilk oyuna başladığımızda bir iki üç petlerle başlamıştık. Gücü bir iki olan. Ama onlar öyle değil. Tam ya, eğer yaparlarsa sekiz milyonluk petle, yani neredeyse buraya buraya bir saatte açabilirler. Hatta otuz dakikada hemen açabilirler burayı büyük ihtimal. Neyse arkadaşlar, ben pet açmaya başlayacağım. Ee, şöyle kullanalım, kullanalım. Ee, bundan açacağım. Ee, bundan da açabilirdim de ee, sonra boş ver dedim. Bu arada arkadaşlar legend yapmaya devam edeceğim. Çünkü legendler güzel oluyor. Ee, böyle petlerim var işte, güzel bir petlerim. Ve arkadaşlar daha Tech adası gelmedi. Tech adası ya haftaya gelir, bilmiyorum ne zaman geleceğini. Ben de Tech'i beklediğim için e, o yüzden e, videoyu şey atıyorum, geç atıyorum. Çünkü yediye kadar Tech'i bekledim, belki güncelleme gelir yeni diye. Gelmedi. Ben de boş verdim sonra. Zaten boş ver.
Zaten gelse de şey olur arkadaşlar. Gelse de ben e, hemen açamam. Çünkü benim biraz triple coins'e ihtiyacım olacak. Ve arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bak, bence de siz öyle yapın. Çünkü on bir milyara yani zor kasabiliyorsunuz ki. E yani Emperor'ın eğer bak oradan en kötü şu an Emperor Snake değil mi? Tam dokuz milyonluk. Oradan en kötüsü Pocket, yani sekiz milyonluk. Bir de on bir milyar veriyorsun. Yani hangisi daha çok veriyor? Ben bana göre Empire Snake. Ama tabi bunu basınca en fazla elli üç milyonu mu ne çıkıyor? Yani bu çok güzel oluyor, avantajlı ama benim şu an o kadar param yok. O yüzden ben bundan açacağım. Ve güncelleme gelene kadar Pet Simulator açar mıyım? Oo, bilmiyorum. Bir Mythical çıkarsa da çok güzel olacak. İnşallah çıkar. Hadi bir tane daha çıksın. Bir tane daha çıkarsa arkadaşlar onun ikisini rainbow yapmaya çalışacağım. Çıkmazsa da canı sağ olsun oyunun. Evet, çıkmadı. Ee, bundan da açmayı baş devam edeceğim. Ve e, bu sefer pet vereceğim mi? Bakayım. Yani zaten şu an on milyonluklarla işim yok. Ee, veririm arkadaşlar. He, veririm ama şu Pegasus falan filan vermem. Baya yani şunu, şu ikisi de çok gıcık oldum. Seviniyorum ama hep videoda olmadığım zamanlar çıkıyor hemen. Bak ben bunu video öncesi oynarken açayım dedim öyle arkadaşlarımla ve çıktı. E, hepsi ikisi de yüzde yirmi dokuz şansı çıktı, bir de çok iyi. Neyse, petleri açmaya devam edelim. Ee, Steel Stylish Stylishon muydu lan onun adı? Zaten şu an oyunun en, en iyi ikinci peti var şu an bende. Güncelleme gelmediğinden önce mi ne? Bilmiyorum. Evet, para bitti. Bunları bassam mı? Bassam da bir şey olmaz da arkadaşlar, Pegasus'u yine yapabilir miyiz diye deneyeceğim. Ama ben size zaten pet vereceğim, o yüzden sorun yok. Ben şu goldları bir basacağım. Çünkü goldları basınca Pegasus yapmıştım. İki tane Pegasus olursa çok güzel olacak. Bakayım. Ee, bakayım bakayım bakayım. İki, kaç tane? Dokuz tane gold bastım ve o Aa bak bu güncelleme ile gelmiş. Normalde böyle veriyordu. Yo, her koç başka peti. Arkadaşlar bu verdi. Ben de şaşırdım. Neyse. Az daha basayım bakayım ne olacak. Hepsi de legend çok ver artık bende ya. Legendleri nasıl yapacağım? Şu iki milyon olsa. dört milyonluk Angle Dog. Neyse arkadaşlar, bu kadar pet kaldı. Niye boş boşuna şey bastım bilmiyorum. Ee, Pegasus Mangot gücü var. Ee, bunlar var. Ee, size pet dağıtacağım zaten. Legendleri dursun. Legendlerle işim oluyor. Ee, neyse arkadaşlar, video bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Ve abone olup like atana pet vereceğim arkadaşlar. Evet, pet vereceğim. Bay bay.